Herkese merhaba. Bugün böyle bir elimizde iki tane değişik makine var. Bir tanesi Street Triple yedi altmış beş, bir tanesi Duke sekiz doksan R var. Emre yanımda, psikopat manyak viraj yapar, sever tekeri falan. Bugün böyle bir çıkacağız. Şile'ye doğru bu viraj yapacağız bu makinelerle. Böyle bir tatlı gazlayalım, deneyelim mi edelim dedik makineleri. Böyle bir tatlı da bir vlog yaparız dedik. Yolculuğa başlamadan önce şuradan kanala abone olursanız bize desteğiniz için teşekkür ederiz şimdiden. Öyle bakalım bir gidelim. Emre de işten çıktı, buluşalım falan dedik böyle. Bir gidip tatlı gazlayıp geleceğiz. Tabii önce bunun için şey, şehirden. Debriyajı çok önde kavruyor, alışamadım o yüzden. Şu şehir içi trafiğinden çıkalım. Tekrar görüşürüz. Bilmeyenler için şimdi anlatmak istiyorum biraz. İzmit'ten Şile yoluna biz böyle Umuttepe yolundan gidiyoruz. Umuttepe'ye gidiyorsunuz. Oradan eski İstanbul yolu üzerinden arka tarafta böyle tatlı tatlı tek git gel yol var. Güzel virajlar var. Yolda bazı bölümlerin asfalt kalitesi daha güzel. Hani otobandan gazlamaktansa naked makineyle gazlamak zor olduğu için biliyorsunuz. Böyle tatlı viraj yapalım. Vakit geçirelim, biraz bakalım makineyi tanıyalım diye bu yoldan gidiyoruz. Daha güzel yollarda aydınlatacağım sizi. Birazdan tekrar bağlanıyoruz. Evet, Hacılı'ya doğru yaklaşıyoruz. Yolları ben o kadar iyi bilmiyorum. Emre bizim biraz iyi biliyor. O yüzden Emre yönden salıyorum. <laughs> Salıyorum derken yanlış anlamasın. Bana co-pilotluk yapıyor bir nevi. Baksana abi, bu yolları ben nereden bulacağım ya?
İnşallah böyle dönmüştür.
He?
İnşallah bu tarafa dönmüştür.
Bilmiyorum abi, ne bileyim ben. Bir arkadaş vardı, peşimize takıldı, ben de oraya geliyorum dedi. Biz bir yolda durduk, sonra o devam etti. İnşallah bulur orayı dedi o da. Yani artık ona yapabileceğim bir şey yok. Yollar çok tatlı ya. Tamamen ağaçlık ama bazen virajların içinde göremiyorsunuz karşı tarafı. Tek git gel olduğu için orada sıkıntı olabilir. Dikkat edeceğiz.
Evet abi, virajlar da başlıyor. Çok keyifli şu an. <laughs> Bayağıdır da gelmiyordum böyle. İşte biraz karşıyı görememek sıkıntı. Onlar yolu ezbere biliyorlar. Herkes burada. Buraya böyle birkaç kere gideceksin. Geleceksin, yolu ezberleyeceksin. Daha keyifli gazlarsın. Yani yolu bilmemenin vermiş olduğu bir tedirginlik var. Hop mesela bak. Bazen böyle kaçırıyorsunuz. Kaçırmamanız lazım. Karşıdan biri gelebilir. Olur. Hepimiz hata yapabiliriz. Hop hop hop, orada bir şey var. Herkes burada viraj yapıyor. Bulmuşsunuz mis gibi asfaltı tabii ya. Ama yol tatlıymış. Benim de hoşuma gitti burası. Tamam, dönüyoruz buradan. Arkadan gelenimiz yok.
Abi olay burası bu kadar.
Tamam. Bak bak manyağa bak.
Böyle durumlarda öndekiyle aranızda biraz mesafe koyun. Çok dip dibe takip etmezseniz birbirinizi çok tehlikeli pozisyonlara girmezsiniz. Yani fren atabileceğiniz mesafe bırakın. Kolları serbest bırakın, söylemiştim. Biraz da motordan böyle aşağıya sarkmaktan korkmayın. Sarkın. Ops, kameram yerinde bir de dala çarptı galiba. Öndekiler birazcık sık yavaşlatsa da olsun ya, sıkıntı yok. Bir tur daha atarız. Böyle durumlarda sakın öndeki motora bakmayın. Öndeki motora bakarsanız hata yaparsınız. Şu an mesela benim baktığım açı farklı. Mesela Emre'ye odaklanmıyorum. Emre'ye herhangi bir odaklanışımda burada bir problem yaşayabiliriz. Çünkü onun yaptığı hataya ben de giderim o zaman. Yolu bilmiyorum kardeşim, yolu. Bırak o kadar temkinli olayım.
Wow, çok zevkli ya şu an. <laughs> Biraz mutluluk kahkahaları atayım size. Yani tavsiye ederim, buraya giyinin gelin abi ama giyinmeden gelmeyin. Yani öyle bir kask bir mont yapmayın. Eldiveninizi, pantolonunuzu. Bak buradaki insanlar çok güzel. Şu ana kadar gördüğüm herkes bilinçli. Tulumunu, takımını, pantolonunu giyip gelmişler. Ben biraz içeride kaldım bu sefer. Of. Adamı yoruyor yalnız, size söyleyeyim. Biraz antrenman lazım. <laughs> Ara sıra dizlerinizi kaçırıyorsunuz böyle. Of. Şurada yolda bir şey var. Kafam takıldı. İnek mi sıçmış oraya, ne olmuş? Ve Street Triple bence bu yolda istediğim olayı bana veriyor. Virajlardaki hafif çıkışlardaki çeviklik olması. Yani freni attığım zaman dalması ön taraf güzel. Dalması derken yani. He? Ben mi gideyim? Hadi. O da şimdi arkamda bak. <laughs> Kamerayı birazdan ona da çeviririz birlikte. Ben yolları çok iyi bilmiyorum o yüzden.
Şimdi o önden gitti mi rahat, yolu biliyor ezbere. Ona güveniyorsunuz. Ama böyle bilmediğiniz yolda gazlamak da birazcık tutuşturmuyor değil adamı. Bayılıyorum şu S'ye ya. Bir sağa yatır, bir sola yatır. Açıktan kapalıya doğru. Evet. Bu yolu biraz ezberlemem lazım. Street Triple acayip başarılı bir virajı olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle. Hop, biraz içeride kaldım.
Arkasından gelsene.
Nasıl?
Şunun arkasından gelsene sen. Sen dördüncüsün.
C S'in arkasından mı geliyorum?
Evet, bir arkasından.
Tamam. Abi millet yolu ezbere biliyor. Ben yolu bilmediğim için tırsıyorum biraz. Yalan yok yani. Abi maşallah C S de çok iyi gidiyor ya. Ekip fena. Biraz Antrenman yapmak lazım. Oy. Teker meker her şey var baba. Oy Allah'ım ya Rabbim. Ulan antrenmansızlık be. Ne çarptım kamerama.
Baba çok güzel makine be. Yemin ederim hiç viteste oynatmıyor beni. Nerede istesem gazlıyor. Yani üç silindiri bu yüzden seviyorum işte. Woo! Arkadaşlar burada yolun kenarında bir İşte bak üç beygirlik farkı çok uzun geliyor. Kısa geliyor. Çünkü çok altta patlayıp üstte birazcık yavruluyor. O yüzden de viraj içinde üç silindiri kullanmayı çok seviyorum. Bitmiyor abi makine. Bak uyardılar ve arkadaşlarımız yola çıkmışlar. Bakın. Mü. Merhaba canlar. Wow. Bu kadar aksiyonun hatırına hiç. Şuradan kanala abone olmayı unutmazsanız. Şuradan attım. Siz oradan abone olun. Ben o sırada viraj yapıyor olacağım. Çok zor değil. Orada mavi şey mavi nereden çıktı? Kırmızı bir klik var. Kan beynime biraz fazla gitti galiba. Fren attım. Siz oradan bir abone olun. Uuu. Evet, biz de burada birazcık çay içelim baba.
Dur kanka dur, asıl ben bu. Sende tip var, bende tip yok.
Aa, boş ver ya, tipimize edeyim. Ya ne yaptığımız belli. O yüzden böyle ben ya evet o mesela daha stabil geldi bana. Bu ise biraz daha böyle ne yapacağı belli olmayan psikopat manyak gibi gidiyor K T M.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence bu daha stabil.
Heh. <laughs> Bunun üzerine tartışabiliriz.
Bu çok daha stabil.
Lütfen şuradan kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bugün böyle K T M ve Street Triple'la gazladık. Güzel vloglar çektik. Bu tarz video. Hatta şöyle bir soru soralım Emre.
Evet.
K T M ile Street Triple'ı karşılaştırdığımız bir video çekelim mi? Sence?
Bence çekelim abi.
O zaman siz de aşağıya yazın abi. Çekin diyorsanız doldurun aşağıya. Yorumlar iyi gelirse biz de şu gördüğünüz iki makineyi kıyaslama videosu çekeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.